Türkiye'de hiç unutamadığın bir hikaye var mı?
Bolu'dayım. Yaşadığım evi satılıyor. Bana dediler ki 2 haftan var, evden çıkman lazım. Farklı bir yerdeyim, hiç kimseyi tanımıyorum. Bir gün daire kiralık ilanı görüyorum. Numarasını aldım, arıyorum. Emlakçı ile görüşüyorum. O sırada bir teyze yanımdan geçiyor. Beni dinliyordur. Yanıma geldi. Bir sorun mu var? Yardım ihtiyacı var mı? Yok, ev aramaya çalışıyorum. Yani bir türlü bulamıyorum. Dedi ki biliyor musun ne yap? Yanıma geliyorsun. Ev bulana kadar yanımda kalıyorsun. Ben de bu süreçte yardımcı olmaya çalışacağım. Kabul ettim. Onun yanına gittim. Tam 15 gün boyunca onun evinde kaldım. Hayatımda böyle bir iyilik olur mu, öyle bir şey? Bir insan tanımadığı başka bir insan evine davet eder mi? Hani 15 gün boyunca misafirlik eder mi? Nadir karşılaşabildiğimiz durumlardan biri.